Evet, abimle devam ediyoruz Eskişehir. Hah, çok güzel abi. At çöpü abi. At at, çok karton at abi, karton at. Önemli değil. Heh. Üstüne yat abi. Daha zaten anca ısınıyor. Daha tam ısınmamış. Alevi birazcık ha veyahut da dur abi, o gelecek kendine. Isınınca üretecek. İstiyorsan alevi biraz aç, dokun. Birazcık aç. Fazla değil ama. <laughs> Üretmiyorsa iki tane sebebi olur. İyi dinle. Ya dibinde şeker yoktur, üretmiyorsa dibinde bak. Şeker yoktur değil. Dibinde şeker yoktur. Fazla doldurmuşsundur, üretmiyorsa 1, 2 ısınmamıştır. Kapat motoru şimdi. Ortaya al. Ha, birazdan açarsın. Bir de şekeri fazla doldurduysan iki zararı var. Bir, zemin kata şeker düşmez. İki, geç ısınır işte. Şeker dolu ya. Birazdan aç motoru.
İşimiz bittiği zaman, işimiz bittiği zaman şekeri açacağız mı bunu?
Aç abi, aç. Şekeri az bir şey dolu bırakacaksın. Elektrikli de tam dolu bırakacaksın %90. Tüplü de dibinde az bir şey şeker olsa yeter. Dolu bırakmana gerek yok tüplü de. At abi, uzun boylu yapacaksın, zayıf yapacaksın. Şişman yapma, at abi. Üstüne yat. Nerede çoksa üstüne yat. Düz yat. Her zaman yatay çalışıyoruz.
Ne azalttı? Ateş mi azalttı?
Tüpü sen az açtığın için. Şimdi inşallah birazdan tam full hiç kesintisiz imal edecek. Çünkü az açtın sen tüpü. Birazdan hatta tüp belki de bizim tüp azalmıştır yani. Senin parayla bir tüp alayım inşallah. <laughs> Bekle, üretecek o. Sen bekle. Dönüp durma ha. Sağ dizin orada bekle. Gitme başka yere, orada bekle. Bak.
Pulumuzun olduğu yere koyacağız herhalde, değil mi?
Biraz önce altın kıymetli bir soru sordun ya. Ne sordun? Niye üretmiyor? Niye böyle veyahut da yavaş? Isınmadı. Yani tüpü ya az açmışsındır ya dibinde şeker yoktur. At çöpü abi. Heh. Nerede çoksa üstüne yat. Bak şu anda sen şeker var zannediyorsun ya, dibinde kalmamış bak dibinde. Az bir şey şeker dök abi.
Çekiliyor.
Şeker dök abi. Az bir şey şeker dök. Az dök abi. Dök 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 bakayım bir. Söyleyeceğim sana dur diye. Dök abi. Dök abi. Yeter.
Şu anda yavaş üretmesinin en önemli sebebi yukarılara yapıştı şeker. O yüzden %60'tan fazla doldurmayacağız. 5 katlı binanın 4. ve 5. katında şeker olmayacak. 5 katlı binanın 4. ve 5. katında şeker olmayacak. Anlaşıldı mı abi?
Anlaşıldı.
Dur birazcık şey yapayım ben. Ha, sen şuraya az açmışsın, en önemli sebebi.
Nereye?
Ha.
Ana vanayı mı?
Ana vanayı. Ha, şimdi bak üretime. Dur biraz hatta kısayım, fazla bile oldu neyse. Hah. Öyle dolaşıp durmayacağız. Yatay çalışacağız. Şimdi gelecek o, merak etme. Pamuk şeker gelecek.
Hayır bir de böyle kenarlara atıyor böyle elinden böyle ben biliyorum.
Elektrikli de o. O elektrikli makinelerde.
Öyle mi? Bunda olmaz mı?
Tabii tüplü makine. O da her zaman kenar atmaz zaten. Hayır, bunda olmaz. Ha bekle abi, orada bekle. Çık kazandan birazcık, az bir şey çık. Bak. Kafa ısınınca imalat devam eder. Hah. At abi çöpe.